Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki adeta transfer dünyasında deprem etkisi yaratacak, Fenerbahçe camiasını mest edecek bomba gelişmeler kapıda. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü kulübümüz adeta devrim niteliğinde transfer hamleleri için kolları sıvadı, rakiplerinizi kıskandıracak, futbol sahalarında fırtına gibi esecek isimler kapımızda. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu sezon sarı lacivertli formayı giyecek yıldızlar öyle sıradan değil. Hepsi de kendi mevkiinin gerçek fenomeni, süperstarlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Haydi başlayalım. İlk bomba haberle başlayalım. Fenerbahçe'nin uzun süredir peşinde olduğu ve nihayet görüşmelerini hızlandırdığı genç süperstar Lucas Fernandes için kulübü, PSG'ye tam tamına 45 milyon euro bonservis teklifi sundu. Piyasa değeri 28 milyon euro olan 23 yaşındaki sağ kanat oyuncusu, geçen sezon Lig 1'de, 38 maçta 15 gol 10 asistlik inanılmaz bir performans sergiledi. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Lucas Fernandes'in transferi sadece Fenerbahçe'nin değil, Real Madrid ve Bayern Münih'in de gündeminde olmasına rağmen, Jose Mourinho bizzat devreye girerek oyuncunun Türkiye'de parlayacağı sözünü verdi ve Luca'nın aklını çeldi. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, defans hattını adeta demir yumruk gibi sağlamlaştırmak için İtalya'dan 31 yaşındaki stoper fenomen Marco Bellini ile ön görüşmeler yapıyor. Bellini, geçtiğimiz Serie A sezonunda 34 maçta 5 gol ve 3 asistle, hem savunmada hem hücumda muhteşem katkılar sağladı. Bonservis bedeli 30 milyon euro olarak belirlenen bu transferde, Juventus ve Milan'da devreye girmek isterken, Mourinho'nun tecrübeli ve lider oyuncu için özel ısrarı, transferin Fenerbahçe'ye gelme ihtimalini katlıyor. Ve işte en büyük sürpriz, Fenerbahçe'nin orta sahasına bir maestro daha katılıyor. Brezilyalı 26 yaşındaki ön libero Gustavo Almeida, geçen sezon 40 maçta 8 gol 12 asistle adeta oyun kurucu performansı sergiledi. Bonservis bedeli 38 milyon euro olarak açıklanan Almeida için Avrupa'nın en büyük kulüpleri Arsenal ve Barcelona ile kıyasıya bir yarış var. Jose Mourinho'nun direktifiyle Fenerbahçe, bu yıldızla orta sahada bir devrim yapmak istiyor. Şimdi size başka bir bomba haberi daha verelim. Fenerbahçe, forvet hattına Kanadalı genç canavar Liam O'Connor'ı katıyor. 22 yaşındaki bu futbolcu, geçtiğimiz sezon 42 maçta 27 gol 15 asistle ligde fırtına gibi esti. Bonservis bedeli piyasa değerinin çok üstünde, tam 50 milyon euro olarak belirlenmiş. Manchester City ve PSG'nin de talip olduğu bu transferde, Jose Mourinho'nun özel ilgisiyle Fenerbahçe, rakiplerine fark atmaya hazırlanıyor.
Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Liam O'Connor transferinde ödeme planı olarak yıllık 10 milyon euro maaş ve 40 milyon euro imza parası teklif edildiği iddia ediliyor ki bu da Fenerbahçe tarihinin en yüksek bonservis ve maaş bütçesi anlamına geliyor. Şimdi gelelim hücum kanatlarına. Fenerbahçe'nin radarında, 29 yaşındaki Arjantinli efsane kanat oyuncusu Diego Ramirez var. Geçtiğimiz sezon 36 maçta 13 gol 18 asistle adeta asist makineleri arasında yer alan Ramirez'in bonservis bedeli 28 milyon euro. Rakip kulüp Atletico Madrid'de transferi için bastırıyor ama Mourinho, bu oyuncunun hem saha içi vizyonu, hem de liderlik vasfıyla takımda olmazsa olmaz olduğunu bildiği için transferi bitirmek üzere. Jose Mourinho bizzat Diego Ramirez'in transferini onaylamış ve kulübe bu adam Fenerbahçe tarihinin en iyi kanat oyuncularından biri olacak ifadelerini kullanmış. Şimdi size en bomba haberi vereceğim. Fenerbahçe kaleci hattını da unutmadı ve 27 yaşındaki İspanyol kaleci Javier Morales ile temasa geçti. Morales geçen sezon 38 maçta kalesinde sadece 25 gol gördü ve 15 maçta kalesini temiz tuttu. Bonservis bedeli 20 milyon euro civarında olan Morales için Liverpool ve Chelsea'de devrede ama Mourinho'nun kaleci antrenörü ile yaptığı görüşmeler olumlu geçti ve transferin yakın olduğu gelen bilgiler arasında. Fenerbahçe, bu transferle kalesinde adeta bir kale duvarı örmek istiyor. Ayrıca orta sahaya bir yıldız daha, 24 yaşındaki Hollandalı ön libero, Daan Kuipers için Ajax 35 milyon euro bonservis talep ediyor. Kuipers, geçen sezon 41 maçta 7 gol 9 asistle orta saha direncini maksimuma çıkaran bir fenomen. Mourinho'nun, Kuipers transferinde, özellikle takımın gençleşmesi ve enerji kazanması için ısrarcı olduğu biliniyor. Son olarak forvet hattına yıldız bir takviye daha geliyor. Portekizli 30 yaşındaki golcü Ricardo Mendes, geçen sezon 39 maçta 22 gol 7 asistlik süper bir performansla dikkat çekti. 40 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilmesi planlanan Mendes için, Benfica ve Sporting'de girişimlerde bulunuyor. Fenerbahçe, Mourinho'nun direktifleriyle bu transferi bitirmek için yoğun pazarlık halinde. Tüm bu transfer haberleri Fenerbahçe'nin hem Türkiye'de hem de Avrupa'da adını yeniden zirveye yazdıracak müthiş bir kadro inşasına işaret ediyor. Bu isimlerin her biri kendi mevkiinde gerçek bir dev, canavar ve efsane olma yolunda ilerliyor. Bonservis ücretlerinden maaşlara, imza paralarından transfer sürecindeki pazarlıklara kadar, her detayıyla tarih yazacak bu gelişmeleri sizlerle paylaştım. Önümüzdeki günlerde daha fazla bomba haberle geleceğim, yeni transfer gelişmelerini kaçırmamak için kanalımızda kalın ve abone olmayı unutmayın. Hangi şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim, böylece Fenerbahçe sevdalılarını bir araya getirmiş oluruz.
Şimdilik tüm bu efsanevi transfer haberlerini özetlemek gerekirse, Lucas Fernandes'ten Marco Bellini'ye, Gustavo Almeida'dan Liam O'Connor'a, Diego Ramirez'den Javier Morales'e, Daan Kuipers'ten Ricardo Mendes'e kadar uzanan transfer listesiyle Fenerbahçe, tarihin en güçlü ve yenilikçi kadrosunu kurma yolunda ilerliyor. Bu oyuncuların her biri, Mourinho'nun özel taktik anlayışıyla birleştiğinde rakip takımlar için korkulu rüya olacak. Yeni videolarda bu transferlerin detaylarına, imza törenlerine ve saha içi hazırlıklarına dair şok gelişmelerle karşınızda olacağım. O zamana kadar kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basmayı unutmayın ve yorumlarda buluşalım. Fenerbahçe için bu transferler bir başlangıç, şampiyonluklar ve Avrupa zaferleri için adım adım ilerliyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.